Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yüksek challenge'a devam ediyoruz. Hocam maalesef çok yaklaşıyoruz ama yapamıyoruz. 197 challenge hocam. Şöyle bir draft fişini kullanalım. Bakalım ilk dizilişimiz ne gelecek? Abi 4-3-3 var. Sanki 4-3-3 daha mantıklı gibi. 4-1-2-1 sanki bu daha mantıklı gibi hocam. Haydi bakayım devam edelim. Abi şöyle kaptanımız Miyama oluyor. Şöyle bir santrafordan başlayalım hızlı şekilde. Arkadaşlar bu arada 3 denememiz olacak. Her zamanki gibi. Yani maalesef 2 oyuncuyu da kötü attı. 3. oyuncuyu da kötü attı. Abi böyle kötü atıyorken şöyle bir hocam ne oluyor? Biraz takıldı sanki. Şöyle bir rezerve geçelim. Çünkü kötü atıyor hocam. Aha buradan da kötü attı. Neyse devam edelim. Bari burada şey yapalım yani o şeyi bozalım. Derken güzel hocam bu arada. Şöyle bir direkt MO'ya geçtik. Zidane hoş geldin abim. Devam ediyoruz. Abi bozmayalım momentumu. Maalesef hemen bozuldu. Şöyle bir kafasını karıştıralım, bir rezerve geçelim. Biz de Koç buraya taktiği yapalım derken kötü. Devam edelim hocam. Kötü. Yani maalesef sıkıntı. Şöyle abi Oğuz Aydın'ı da alalım. Şöyle son olarak da bir tane daha açalım hocam. Abi bu ne ya? Ya gerçekten yani kötünün kötüsünü atıyor. Neyse arkadaşlar kadrodan devam edelim. Ondan sonra yedeklere döneriz. Oo. Ve abi büyük ihtimalle de ilk denememizde maalesef başarısız olacağız gibi. Ve bayağı başarısız olacağız gibi. Bu arada 99'luğu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Scout Up 98'li mi neydi? Scott'un. Devam ediyoruz hocam. Davinson Sanchez hoş geldin abi. Yok abi bu kadro hoşuma gitmedi maalesef. İstediğimiz yani başarıya ulaşamayacağız gibi. Bu abla 2 kimya alıyor. Kunde'ye bakmaya gerek yok. Gusto 3 kimya abi. Direkt Gusto'ya verdik. Haydi hocam devam. Abi Van der Sar hoş geldin. Şöyle buradan ekleyebileceğimiz birisi var mı? Şöyle hızlı şekilde bakıyorum MDO'ya atıp. Yok hocam şöyle hemen bir şuradan başlayalım. Zaten kale iyi attı. Kaleyi açmaya gerek yok derken abi stoper Parades ve MDO da oluyor. Direkt Parades aldık abi hiç düşünmeden. Ve Parades 3 kimya birden verdi. Güzel hocam. Ablam hoş geldin sen de. Seni sol beke salladık o zaman direkt.
Evet abi. Bu arada bir kimya düştük yanlış yani görmediysem. Oy oy oy, Lampard hoş geldin. Abi direkt Lampard'ı çektik şimdi. Burada nasıl bir şey yapabiliriz hocam? Akıllarda yani şimdi Zidane'ı MO M şey var. Abi burada Zidane hiç oynatmayıp şunu şöyle yapıp sanki bu daha mantıklı gibi. Bu arada 95 olduk. Abi 97 zor oluruz gibi ama yine bir umut, ümit diyelim. Abi Oğuz'u maalesef gönderiyoruz. Kimyada düşmeyi olmuyor. Hiç oynamıyor. Şöyle Miyama'da 5 tane. Oy. Şöyle bir şey yapsak. Pardon. O da olmuyor abi. O zaman direkt Oğuz Aydın'ın yerine. Hadi hocam devam. Haydi abi. İşte bu. Abi beklediğimiz hareket buydu hocam. Beklediğimiz hareket buydu. Abi şu Miyama'yı rica etsem değiştirebilir miyiz? Abi rica etsem şu Miyama'yı değiştirebilir miyiz hocam? Haydi. Şöyle bir patlat abi, güzel bir sol kanat. Abi sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Abi olduk mu bu arada? 96 olduk arkadaşlar. Abi ilk denememizde büyük ihtimalle, bir dakika, daha kaleci açmadık. Haydi kaleci. Şöyle bir 96'lık gel. Abi be. Arkadaşlar bu arada yani ben dizmeye başlıyorum. Haydi abi. Ya bu arada 95'e düştü. Haydi abim. Devam ediyoruz. Abi buralarda bir yerde 96 olursa bir yani umut olabilir bizim için. Abi hiç kıpırdamadı. Ya bu şaka mı? 96 oldu, güzel. Haydi Theo Hernandez. Abi bunlardan hiçbir şey olmaz ki ama ya. Hocam ben bu kadar yaklaştığımı hatırlamıyorum hiç. Gerçekten bu kadar yaklaşan da var mı? Abi şaka gibi. Abi şöyle alsak. Şuralardan oynatacağımız bir şey var mı? Abi bu kadro gerçekten şu an 97 olmadı mı? Arkadaşlar 1, 2, 3. 3 tane 98'lik var. Bir tane 99'luk var. Yani 2 tane. Abi daha ne olacak? Arkadaşlar bu şaka mı? Abi yok mu bir yerden bir şey? Şöyle bakıyorum tekrardan. Yok. Hiç yani kimseyi kıpırdatamıyorum. Yani şey yerinden oynatamıyorum. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Abi şöyle bir 33 kimyada tamamlar mıyız teknik direktörle? Ya ben bu kadar yaklaştığımızı hiç hatırlamıyorum bu arada. Abi bu arada hiçbir 33 kimya olmuyor. Olmadı. Şöyle Ancelotti'yi çekelim hocam. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani bu kadronun olmaması kadar kötü bir şey olamaz. Arkadaşlar hemen ikinci denemeye geçelim. Haydi bakayım. Ve evet arkadaşlar, ikinci denememize geçiyoruz. Hemen şöyle bir draft fişini kullanalım hocam.
Dizilişi seçelim. Abi bunu aldık. Çok yaklaştık bu arada. Tekrar almama gerek var mı? Ya farklı bir şeyler denemek istiyorum. 3-4-2-1 abi. Üçlüyü de çok önermiyorum ama neyse, farklı bir şey de deneyelim hocam. Aynen öyle. Kaptanımız Samuel Eto'o. Güzel. Samuel Eto'o'nun bu arada 98'liği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani kendi kadromuzda da bulunuyor. Bu sefer de abi bir ümidi taktiği deneyelim. Bu arada Scotch Brite taktiğine bayağı bir ilerledik. Yani bu arada üst üste yine kötü atmaya devam ediyor. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Arkadaşlar şu momentumu bozalım ya. Şuradan bir başlayalım. Yapacak bir şey yok. Yani bu şekilde devam ederse devam hocam. Şöyle aralıklı aralıklı. Hem ümidi taktiği hem Scotch Brite taktiği. Güzel. Bu aradaki şeyi yakalamışken hocam hemen kadroya geçelim. İşte bu. Evet. Devam abi. Momentumu bozmadan devam. Evet. Bozmadan devam ediyoruz. İşte görmek istediğimiz şeyler. Bozuldu hocam. Llorente maalesef istediğimiz bir oyuncu değildi. Hem aralıklı aralıklı hem Scotch Brite taktiği. Güzel abi. Bozmadan devam edelim. Haydi hocam. Evet hocam. Yani Rodman'ın 98'liği vardı ama neyse, yapacak bir şey yok abi. Evet hocam. Devam. Bozmadan devam. İşte bu. Güzel. Arkadaşlar yani bozmadan devam edelim mi? Bence böyle yapmışken bir defansa geçelim ya. Çünkü bayağı iyi geldi bu arada, üst üste attı. Evet. Maşallah diyelim. Devam ediyoruz. Evet. Artık yani bu 97 challenge'ı başaralım değil mi? Evet hocam. Şöyle bir bence direkt buradan başlayalım. Çünkü momentum bozuldu. Momentum berbat oldu bu arada. Direkt kadroya geçiyorum. İşte bu. Son anda. Son anda abi. Son anda bu arada. Yani gelmeyecek diye ödümüz koptu. Bu arada arkadaşlar şöyle bir hızlı bir şekilde bakıyorum kadroyu kimi alabilirim diye. Şu ablayı alabilirim. Şöyle bir sol kanata sallayalım. Başka kimi alabiliriz hocam? Veron abi şöyle yapsak. Sonra şu ablayı alsak. Sonra arkadaşlar sağ kanada da şu ablayı alacağız. Biz şimdiden şöyle bir düzeltelim abi. Turam sen de gel abim benim. Arkadaşlar şu anki hali 94. Bu ablayı bir yere alabilir miyiz? Şöyle bir bakıyorum hızlı şekilde. Başka bir yere alabilir miyim diye düşünüyorum. Abi Meo lazım. Meo'da kim var? Bir dakika abi. Bir dakika hocam. Şöyle bir yaptık. Sonra şöyle bir Llorente gel abim benim. Arkadaşlar kadromuzun son hali böyle 95 oldu. Şöyle aralıklı aralıklı yine devam edeceğiz zaten. Hadi bakayım.
Ablam çok iyisin. Hoş geldin. Hoş geldin abi. Defansta koyacak yerimiz yok ki. Yedeklerden de zaten yükseltelim. Bu arada forvet lazımmış bize. Abi 94 ile bir şey olmaz çünkü. Forvet lazım. Bir de sol kanat da gelse iyi olur. Maalesef Ribery geldi. Devam hocam. Devam ediyoruz. Haydi bakayım. Son iki pik. Sen çok iyisin abi. Sen bayağı iyisin. Hoş geldin. Şöyle bir şey yapacağım hocam ben. Şöyle Gavi'yi aldım. Şöyle yer değiştirdim. 32 kimya olduk. Şu an 95'iz. Ratingimizde. Ve maalesef ki en sonunda Zaccagni attı. Ve kadronun hocam hemen son halini şöyle bir yapalım. Vay be abla, şöyle bir sol ortası oynasaydın keşke. Devam ediyoruz hocam. Kadromuzu dizelim. Şöyle Rodman ablayı da şöyle alalım. Hala 95'iz. Abi şuralarda bir yerde 96 olsak belki bir şeyler olacak ama maalesef yani olamıyoruz. Yani. Haydi. Ya 96 bile olmadı mı bu kadroda? Sen şaka yapıyorsun. Gerçekten şaka olsun abi. Yani bu kadro 96 bile olmadı. Abi bu arada bir dakika. Bir dakika abi. Şöyle bir şey yapacağım. Değişecek mi şey? Maalesef değişmedi. Şöyle şunu yapsam. Bir kimya artar mı? Artmaz. Kimyayı bozan ablamız bu. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bekletmeden abi 3. denememize geçelim ve videoyu bitirelim. Hadi abi bol şans dileyim bu arada. Bol hani bekliyorum hocam. Haydi bakayım. Ve evet arkadaşlar son denememize geçiyoruz abi. Şöyle bir 15K'mızı verelim. Haydi abi güzel bir diziliş gel. Arkadaşlar bu arada gitgide yani yaklaşıyoruz gibi. Yani bu da gözümden kaçmıyor. Abi 4-1-2-1 alacağım yine. Aynı şekilde bozmayalım hocam. Çünkü güzel gelmişti derken maalesef ki yine kötü attı. Abi Litmane'nin 94 diyor var. Futre'nin abi Col'ün bence eşli golü alalım. Eşli golün sanki yanlış hatırlamıyorsam bir 92'liği falan vardı. Boşu boşuna yüksek almaya da gerek yok. Prinz abla hoş geldin. Devam ediyoruz. Kötü. Evet arkadaşlar her zamanki gibi yine kötü atmaya devam ediyor. Böyle kötü atmışken ben hemen bir şöyle rezervlere geçiyorum. Bakalım şimdi momentumu yani bir kafasını karıştırabilir miyiz? Aynen karıştıramıyoruz. Devam edelim hocam. Hala kötü. Evet abi hala kötü. Yani son denememiz büyük ihtimalle aynen öyle. Tahmin ettiğim gibi berbat olacak arkadaşlar. Hala kötü.
Ve sonunda düzeldi. Şöyle bir hemen MO'ya geçelim abi. Evet. Şöyle bir sol kanat. Devam ediyoruz hocam. Hoş geldin Rashford. Şöyle bir MDO. Rashford'un bu arada 97'liği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Haydi abim devam. Yok hocam, sanki bu kadrodan çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Yine Allah'tan ümit kesilmez. Bakalım bakayım. Evet, yani beklediğim oldu. Stam'ın SBC'si vardı. Stam'ın yüksek yani kartı gelmez. Şöyle bir hemen rezervin son kısmına geçelim hocam derken Ashley Cole hoş geldin abim benim. Hoş geldin Ashley Cole. Güzel hocam, şöyle bir stopere geçiyorum. Yüksek atmışken bu sefer. Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Yine yüksek attı. Aynen momentum. Hoş geldin Kunde. Kunde'yi şöyle defansa alıp abi şöyle bir sağ kanata atalım. Şöyle de hocam Grimaldo'da ne var? Şimdi böyle bir şey yapsam sanki daha mantıklı oluyor. Ya da şöyle değiştirsem eksi bir kimya yiyoruz. Aynen tahmin ettiğimiz gibi. Abi Zico'da ne var? Zico'yu bir yere koyamıyorum. Bu arada Eşlikol'e bakıyorum. Ya Santrafor için arkadaşlar. Santrafor'a maalesef kimseye koyamıyoruz hocam. Ha bir dakika, Rashford var. Pardon pardon. Rashford'u unuttuk hocam. Rashford gel abim. Şöyle bir tekrardan bakıp hocam. Şöyle bir kalemizi de seçelim. Haydi bakayım, iyi gelmişken momentumu devam ettiriyoruz. Aynen öyle, momentum abi. Devam hocam, kaleden devam. Boşluk bıraka bıraka gidelim bakayım. Derken aynen arkadaşlar maalesef kötü attı. Yapacak bir şey yok. Yani bu da bizim şansımız olsun. Yani sağ bek ne yapacağım abi ben, sağ bek durmadan sağ bek atıyorsun. Devam ediyoruz. Bir dakika bir dakika bir dakika abi. Şöyle hemen sinirlenmeden şöyle bir iki ablayı değiştirelim. 95 olduk, 33 kimya da olduk. Büyük ihtimalle en fazla olursak 96 oluruz. Onu bile olacağımızı çok tahmin etmiyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Forvet oynuyor musun? Oynamıyorsun. Şöyle gelsen gerek yok abi. Devam ediyoruz. Abi şöyle bir forvete yüksek bir şey gelir mi yani? Bu gerçekten şaka mı ya hocam? 93 yerine yani. Ve defansımız şu an kötü. Ya onu fark ettim. Şu an defansımız da kötü. Defans var mı abi? Yok, defans da yok. Yani şaka gibi bir durum. Gerçekten. Abi bir yeri tam atıyorken bir yeri nasıl eksik atabiliyor? Nasıl ayarlayabiliyorlar? Gerçekten merak ediyorum ya. Ya gerçekten merak ediyorum hocam. Son abi, son pikimizi de açalım. Ya Barcola gerçekten Allah razı olsun ya. Hoş geldin abi. Ve kimya da düşürüyorsun Barcola. Gerçekten şaka gibisin ya. Ya gerçekten kimseye tahammülümüz de kalmadı.
Gerek yok abi. Şöyle bir Rice ekleyelim. Şöyle bir denemeye bakalım hocam. Hızlı bir şekilde. Ya büyük ihtimalle Grimaldo'yu geri alırız gibi. 30 kimya olsun diye. Bakalım daha 95 de olamadık. Güzel. Daha 95 de olamadık. Yani şaka gibi bir mevzu gerçekten. Abi gerçekten şu an 95 bile olamadık mı? Abi şaka mı yapıyorsunuz? Yani bu nasıl bir oyun, nasıl bir şey ben anlamadım ya. Ya bu kadro nasıl? Ya şu stam ne abi? Bu stam ne hocam? Milito'yu eklesek ne değişecek ki? O da 89. Ya biri gerçekten bizle dalga geçiyor. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.